Türkiye yanıyor. Türkiye'nin ciğerleri yanıyor, binlerce dönüm ormanlık alan alevlere teslim oldu. Türkiye, İç Anadolu, Ege, Akdeniz ve Güneydoğu Anadolu bölgesinin birçok noktasında çıkan orman yangınlarıyla mücadele ediyor. Dün, Adana, Osmaniye, Mersin, Kayseri, Antalya'daki yangınların ardından bugün de Antalya'nın Alanya ilçesi ve Aydın'ın Didim ilçelerinin yanı sıra Kilis ve Muğla'nın Marmaris ve Bodrum ilçesinden ardı ardına yangın haberleri geldi. Muğla'da Bodrum sınırlarına yakın Güvercinlik'te ormanlık alanda çıkan yangın bir otele sıçradı. Otel tedbir amaçlı tahliye edildi. Antalya'daki yangında ise üç kişi hayatını kaybetti. Oymapınar Barajı'nda mahsur kalan on kişi de kurtarıldı. Mersin Silifke'deki yangın nedeniyle Antalya Karayolu bir süre ulaşıma kapatıldı. Dün başlayan ve bugün devam eden yangınlardan biri de Osmaniye'de, Kırmacılı Köyü mevkii ve Karacalar mevkiinde iki ayrı noktadaki yangınlara bir uçak, üç helikopter, kırk bir arazöz, iki toma, dokuz tır, yirmi dört arazi aracı ve toplam üç yüz on iki personel yangına müdahale ediyor. Antalya'nın Manavgat ilçesinde dün öğle saatlerinde Kavaklı, Sarılar, Kalemler ve Yeniköy mahallelerindeki ormanlık alanda, henüz belirlenemeyen nedenle yangın başladı. Doğan Haber Ajansı'nın haberine göre Marmaris'te alevler yerleşim yerine yüz metre kadar yaklaştı. Milli Savunma Bakanlığı, Marmaris'teki orman yangınına yönelik söndürme çalışmalarına gelen talep üzerine deniz kuvvetlerine ait tanker, arazöz, keşif aracı ve personelin yanı sıra bir insansız hava aracının da destek sağladığını duyurdu. Alevler rüzgarın da etkisiyle kısa sürede yayıldı. AFAD, Manavgat'taki yangında üç kişinin hayatını kaybettiğini duyurdu. Açıklamada, biri ağır yüz otuz sekiz vatandaşımız etkilenmiştir. elli sekiz vatandaşımızın tedavileri devam etmektedir, denildi. Sağlık Bakanı Fahrettin Koca ise sosyal medyada yaptığı paylaşımda, üçü yanık, ikisi kırık, elli yedisi ise dumana maruz kalma sebebiyle toplam altmış iki kişi tedavi altına alındı, ifadelerini kullandı. Birçok ev, sera, tarım alanı kule dönerken, çok sayıda hayvan da yangın nedeniyle oldu. Günün ağarmasıyla facianın boyutu daha net ortaya çıktı. Yine dün Mersin'in Aydıncık ilçesinde başlayan orman yangını sürüyor. Yangına bir uçak, beş helikopter ve doksan yedi arazöz ile müdahale ediliyor. Ankara, Niğde ve Karaman'dan Mersin'e takviye ekip gönderildi. Aydıncık'ta yüz otuz beş, Gülnar'da beş yüz ve Bozyazı'da altmış kişilik olmak üzere toplam altı yüz doksan beş kişilik barınma alanı hazırlandı.
Özellikle Türkiye'nin güney kesiminde etkili olan yangınlar etkisini sürdürmeye devam ederken devasa alevler saatte seksen kilometre hızı bulan rüzgarın da etkisiyle yayılıyor. Binlerce ormancı, iki İHA, üç uçak, otuz sekiz helikopter, bir insansız helikopterle yangına müdahale ediyor. Tarım ve Orman Bakanı Bekir Pakdemirli yirmi yedi yirmi sekiz Temmuz'da Türkiye genelinde on yedi ilde elli sekiz orman yangını çıktığını, otuz sekizinin kontrol altına alındığını açıkladı. Yangınların aynı zaman dilimlerinde birçok bölgede çıkması sebebiyle sabotaj ihtimali üzerinde durulurken konuyla ilgili soruşturmaların başlatıldığı bilgisi verildi. Haberlerin detaylarına ilişkin linke açıklamalar kısmından ulaşabilirsiniz. Videomuzu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın.